Antalya Milletvekili Ahmet Selim Yurdakul. Buyurunuz Sayın Yurdakul.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, muhterem vatandaşlar. Sözlerime başlamadan önce terör örgütünün kahpe saldırılarında şehit olan her biri fidan gibi olan ve birbirinden kahraman Türk evlatlarını rahmetle ve şükranla anıyorum. Bugün Türkiye'mizin dört bir yanından gelen 100'e yakın genç arkadaşlarımızla birlikteydik. Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Grup Başkan Vekilimiz Sayın Erhan Usta ile birlikte Milliyetçi Hareket Partisi olarak ülkemizin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine meclisimizi ziyaret eden pırlanta gibi genç kardeşlerimizi ağırladık. Bu gençlerin gözlerinde ülkemizin geleceğini gördüm. Bu gençlerin gözlerinde büyük Türk milletinin ufuklarına baktım. Tamamı ülkemizin gündemini özümseyerek ülkesini seven bu kardeşlerimiz bizlere hem şahsi hem milli kaygılarını aktardılar. Yaşıtlarının ülkesi ve Türk bayrağı için gerek sınır içinde gerek sınır ötesinde mücadelesine şahit olan Türk gençleri artık uyanıyor. Türk gençleri atalarımız gibi dünya bir olup kuyumuzu kazsa dahi milletini ve devletini korumak için bir dakika bile oyalanmadan sorumluluk almaya hazır. Vatanını seven Türk gençleri en iyi bildikleri işi en iyi şekilde yaparak yüce Türk milletinin varlığına hizmet ediyor. Saygıdeğer milletvekilleri, bugün pırıl pırıl gençlerden oluşan sağlıkçı kardeşlerimizle görüştüğümüzü ifade ettim. Allah'ın izniyle onlar da bu güzel millete sağlık hizmeti verecekler. İnsan hayatını koruyan ve kurtaran kutsal mesleklerini yaparak büyük Türk milletinin bu coğrafyada ilelebet payidar kalması için mücadele edecekler. Tüm beklentileri adil ve liyakatlı bir kamu sisteminde Türk milletine sağlık hizmetlerini götürebilmektir. Ancak gelin şimdi AKP hükümetinin sağlık personel politikasını birlikte inceleyelim. Sevgili vatandaşlar, hepinizin bildiği gibi doktorlar tıp fakültelerinden, hemşire, ebe, tıbbi sekreter, fizyoterapist, paramedik gibi yardımcı sağlık personelleri ise sağlık meslek liseleri ya da başta sağlık hizmetleri meslek yüksek okullar olmak üzere üniversitelerimizden mezun olmaktadır.
Ülkemizde şu an 385'i devlet okulu olmak üzere, diğerleri özel okul olmak üzere yaklaşık 500'ün üzerinde sağlık meslek lisesi vardır ve yılda ortalama 75 bin öğrenciyi mezun etmektedir. Bununla birlikte sağlık alanında ön lisans programlarda dahil olmak üzere sağlık meslek yüksekokulları ise 2015-2016 yılında toplam öğrenci sayısı yaklaşık 264 bin civarındadır. Yani ülkemizde bir yıl içerisinde bu okullardan sağlık alanında mezun olan öğrenci sayısı bu kadardır. Şimdi bu kadar mezun olan öğrenci sayısı arkadaşlarımız mezun olduktan sonra maalesef açıkta kalmaktadırlar. Çünkü AKP hükümeti sağlık personeli alımında taşeron sistemini kullanmaktadır. Halbuki kaliteli ve hakkaniyetli bir sağlık sistemi için Türk milletine daha kaliteli bir sağlık hizmeti verilebilmesi için ilk koşul sağlık hizmetlerinin eğitimli, donanımlı ve liyakatlı kişiler tarafından sunulması gereğidir. Bizim AKP hükümetinden, Sayın Sağlık Bakanı'ndan ve Sayın Maliye Bakanı'ndan Türk gençler adına Milliyetçi Hareket Partisi olarak bir isteğimiz vardır. Lütfen sağlık personeli atamalarında taşeron sisteminden vazgeçelim. Şu anda yaklaşık 400 bin atanamayan yardımcı sağlık personeli gençlerimiz var. Bunlar zorluklar içerisinde okumuş, eğitim almış ve donanımlı gençlerimizdir. Bu gençlerimizi özellikle sizin kamu özel ortaklığıyla 2017 yılından itibaren yapmış olduğunuz şehir hastanelerine, yaşam merkezlerine, aile sağlık merkezlerine ve taşra sağlık müdürlüklerine atamalarını yapalım. Gelin buradan bu gençlerimize ve ailelerine bir müjde verelim. Aynı atanamayan öğretmenlerde olduğu gibi 40 bin, 60 bin bir atama yapalım. İkinci önemli konu ise bu sağlık personeli alımı yaptınız. Ancak bu alımı 2016'da yapmanıza rağmen şu ana kadar güvenlik soruşturmalarını tamamlamadınız. Bu gençler sabırlıkla bu soruşturmanın sonuçlarını bekleyerek atamalarını istemektedirler. Burada da bu işin bir an önce çabuklaştırmasını talep ediyoruz.